Evet sevgili chat, One Piece'in bin yüz yirmi beşinci sayısının spoilerları çıktı. Özet henüz çıkmadı ama kısa spoiler çıktı. Ama kısa spoiler'da epey bir olay olduğu için kısa spoiler'ı da yorumlamayı düşünüyorum. Ee, bir yayın gelmeyecek bugün ama en azından bir video çekeyim dedim. O yüzden şu an benim karşımdasınız. Şu mikrofonu biraz yakına alayım. Ee, çok enerjim yüksek değil, çok keyfim yok bugün. Ama bir videosuz da bırakmak istemedim sizi. O yüzden çok kahkaha attım, güldüğüm bir video olmayacak ama ilginç bir sayı yani. Çok ilginç bir sayı ama. Yani bu sayının kısa spoilerını da paylaşmak gerektiğini düşünüyorum. Hani kaç kişiye ulaşır, kaç kişi izler bilmiyorum ama çok ilginç bir sayı çünkü. bin yüz yirmi beşinci sayı ve adı Ölüm Nasıl Tanımlanır arkadaşlar. Gelecek haftada ara yok bu arada, onu da söyleyeyim. Önce bir orijinaline tekrar bir göz atalım. Orijinalinden kendim çevireceğim. Çeviremediğim yerlerde de Google Maps'e bakacağım. Yani kendi çevirimin daha güzel olduğunu, o yüzden böyle yapacağım. Burada videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, sayı şöyle başlıyor. Yine ilginç başlıyor bence. Satürn'ü amiral yardımcılarıyla beraber görüyoruz ve amiral yardımcıları ondan özür diliyorlar olan olayla alakalı ve e, hasır şapkaları Elbaf'a kadar kovalama konusunda bir öneri sunuyorlar. İlginç bir öneri yani amiral yardımcılarının hani Luffy'nin tek atacağı figüranların böyle bir öneri sunması Satürn'e ilginç bir olay yani. Satürn bunu reddediyor. Yani yenemeyeceğini biliyor zaten Luffy'yi. Satürn bunu reddediyor ve zaten biz istediğimizi aldık. Ama asıl büyük sorun Vegapunk'ın broadcast'iydi diyor. Yani bu yayın bizim için kötü oldu. Biz Vegapunk'ı öldürmek istiyorduk. Evet öldürdük ama bu yayın bizim için kötü oldu. Bunu kastediyor. Tabi bunlar kısa spoiler. Özeti tekrar söylüyorum. O yüzden çok detay yok. Yani sayının kaç sayfa olduğunu, kaç sayfasında bu olaylardan bahsettiğini bilmiyorum. Egghead'de şöyle bir olay görüyoruz arkadaşlar. Punk recordları, yani Vegapunk'ın beyninin yer aldığı punk recordlarının, punk kayıtlarının bir anda yükselmeye başladığını, gökyüzüne yükseldiğini görüyoruz. Thanks to activation of cloud machine demiş. Yani e, bulut makinesinin, cloud makinesinin, cloud, iCloud, bulut yani yedekleme anlamın, yedekleme anlamında değil de yedeklemede kullanılan bir sistem biliyorsunuz. Burada da ona gönderme yapıyor anladığım kadarıyla. Bulut makinesinin aktive olmasının yardımıyla diyor, onun sayesinde diyor, bir anda yükseliyor gökyüzüne diyor. York durdurmaya çalışıyor ama bunun için çok geç. Bunun etkileri var ama arkadaşlar, devam ediyorum. Otorite odasına, yani Gorosei'lerin, Elder'ların yer aldığı odaya gidiyoruz. Odaya Garling Figarland giriyor ve yeni Gorosei olarak atanıyor. Warrior, Warrior God of Science and Defense diye atanıyor. Savaşçı tanrısı, bilimin ve defansın savaşçı tanrısı olarak atanıyor. Satürn'ün yerine arkadaşlar. Yani Shanks'ın babası olduğunu düşündüğümüz ve seride silüeti bile çok fazla hype yaratan Garling Gorosei olarak atanıyor. Şimdi ben şunu düşündüm. Lan Gorosei olarak atandığını gördüm. Acaba Satürn'e ne olacak diye düşündüm. Evet, Satürn'e ne oluyor dinleyin. Bir anda Satürn'den kara dumanların yükseldiğini görüyoruz. Black Flames. Aslında alev demek galiba Black Flame. Galiba Black Flames alev demek. Bir çeviriden de bakalım. Teyit edelim. Kara alevlermiş, evet. Kara alevler yükseliyor Satürn'ün bedeninden ve Imu'ya merhameti için yalvarıyor. Şimdi arkadaşlar bu bence çok değerli bir sahne. O yüzden buna ufak bir parantez açmak istiyorum. Şimdi biz Satürn'ü daha önce de gördük God Valley'de. Orada da bir şerefsizdi. Orada da yaşlıydı vesaire. Ama orada da bir şerefsizdi, şerefsizdi ve işte insanlara böcek olarak görüyordu. Merhamete layık olmadıklarını falan söylüyordu vesaire vesaire. Şu anda Satürn'ün Imu'dan merhamet dilenmesi bence çok güzel bir gönderme ve Eiichiro'da bunu cidden helal olsun yani, çok güzel yap. Çok güzel yap. Yani Egghead'in bir sayısı olarak sayılabilirse bu Egghead'in en iyi dört beş sayısından biri bence o yüzden. Bir anda Satürn'ün bedeni yaşlanıyor arkadaşlar. Bu da çok ilginç bir detay. Çünkü biz Satürn'ü God Valley'de nasıl gördüysek hala öyleydi. Hiç yaşlanmamıştı ve hiç hasar almıyordu. Yani hasar alsa da rejenere ediyordu kendini, yeniliyordu. Ve bu yüzden hasar kalıcı olmuyordu. Bu demek oluyor ki bu Imu'nun ona bahşettiği bir güç. Sonsuz gençlik gibi bir şey. Ama Imu vermiş bunu. Yani Imu Satürn'e yaşlanmamayı, sonsuz gençlik demeyelim çünkü Satürn yaşlı zaten ama daha fazla yaşlanmamayı ve hasar almamayı vermiş, bahşetmiş ve ondan alıyor. Bir anda alev alıyor vücudu, Imu'nun merhameti için yalvarıyor ve bir anda vücudu yaşlanıyor ve sonrasında da patlıyor ve sadece iskeleti kalıyor ortada. Patlaması da ilginç bence bu arada. Patlama da ilginç bir detay. Yani patlama detayı ilginç. Yaşlansaydı ve ölseydi böyle bir anda iskeleti kuruyup ölseydi de ilginç olabilir. Patlıyor bir de arkadaşlar. Çok ilginç bir detay bence bu. Ama niye patlıyor bak. Bak Imu bunu biliyor muhtemelen. Gökyüzünde süzülen Punk kayıtlarını görüyoruz. Vegapunk'ın beynini içeren Punk kayıtları. Ve yeni Vegapunk'ı görüyoruz arkadaşlar. Edison, Shaka, Pisagor ve Atlas'ı içeren yeni Vegapunk'ı görüyoruz. Bunlar tek bir bedende dört beyni, yani dört kişiliği de içeren, bu dört beyni de içeren, yani Edison, Shaka, Pisagor ve Atlas'ı içeren tek bir bedende birleşiyorlar arkadaşlar. Bakalım ne yapacaklar. Yani Punk kayıtları yükseliyor ve bir bedene giriyor anladığım kadarıyla. Ama o beden hakkında bir yorum yapmamış. Yani Vegapunk'ın bedeni mi yoksa başka bir beden mi, bir robot bedeni mi, bir insan bedeni mi, nasıl bir bedene girdiğini, nasıl bir şey olduğunu bilmiyoruz. O konuda bir soru işareti var. Onun detayı yok. Şeyde göreceğiz. Detaylı özette göreceğiz ya da sayının kendisinde göreceğiz. Ama sayı bitmiyor. Sayı bitmiyor. Yani şöyle, bu yeterli mi? Değil. Ama yani sayının sonundaki olay için söylüyorum. Anlatayım, ondan sonra yorumlayayım. Koala Vegapunk'ın mesajını özetliyor. Dragon şöyle diyor. Bunu bir an önce bitirmemiz lazım. Mümkün olduğunca kısa sürede bitirmemiz lazım diyor.
Ama neyden bahsediyor bilmiyorum. The war to secure safe places on earth is about to happen. Böyle bir İngilizce cümle. Dünyadaki güvenli yerleri gü- güvence altına alma savaşı gerçekleşmek üzere. Yani şunu demeye getiriyor. Su yükselecek ve insanlar ölecekler, kaçışacaklar, güvenli yerlere erişmeye çalışacaklar. Bu güvenli yerlere erişmek için büyük savaşlar çıkacak. Bundan önce bunu bitirmemiz lazım. Neyi bitirmemiz lazım? Soru işareti. Yine yok. Bu savaş çıkmadan önce, ortalık yangın yeri olmadan önce, sular yükselmeden önce bunu bir an önce bitirmemiz lazım ama neden bahsediyor bilmiyorum. Bir antik silah mı yapıyorlar, başka bir şey mi yapıyorlar? Vegapunk'ın mesajını mı bitirmemiz lazım, anlamamız lazım, ne yapmamız lazım? Çok çok havada kalmış bir ifade ama burada Dragon'un verdiği mesaj ve Dragon'un gözükmesi önemli bir nokta. Acaba hani bir sonraki arkta Dragon da bir rol alabilir mi diye düşünmeden edemiyorum. Ümitle bekliyorum. Ne yapayım ya? Sadece son savaşa gelecek yoksa bu şey de diyemiyorum arkadaşlar. Böyle haftaya ara yok. İlginç bir sayı, güzel bir sayı. Özet çıktığı zaman yarın bir yayın açarım ya da bir video daha atarım diye düşünüyorum. Ee, sayının başlığı da çok hoş bu arada. Ölümü nasıl tanımlarsın demiş sayının başlığında. Yani Vegapunk öldü diye üzüldük mesela geçen sayı. İşte Kizaru'nun timsah gözyaşlarını gördük. İşte kardeşimi öldürdüm falan filan fişmekan. Ama ölmemiş Vegapunk. Baktığın zaman ölmemiş yani. Kafası yaşıyor yani. Vegapunk bedeni öldü ama bilmiyorum yani hani çok şey dünyada var olan ya da dünyada bir eşleniği olan bir konsept yapmadı bu sefer Eiichiro'da. Yani mesela benim bu vücudum ölüyor ama kafam ve duygularım falan başka bir bedene aktarılıyor gibi bir şey yapacak diye düşünüyorum ben. Bu da çok ilginç bir konsept. O zaman ölmüş olur muyum? <laughs> Çok ölmüş olurmuşum gibi gelmedi bana. Yani ilginç bir konsept yapmış. O yüzden göreceğiz ve yorumlayacağız diye düşünüyorum. Bu arada Satürn'ün bedeninden kara alevler yükselmesi ve Imu'dan merhamet dilenmesi, sonra bir anda yaşlanıp patlaması, işte sadece iskeletinin kalması, ciddi teorilere açık bir bilgi. Yani buradan çok ciddi teoriler çıkacak, bilginiz olsun. Siz de teorilerinizi yazabilirsiniz altına. Keyifle okurum. Yeni Elder'ın Garling olması da ilginç. Biz hep Garling'in ne kadar güçlü ve etkili olduğunu konuşmuştuk. Ee, yani Garling'in de bir Elder olması da ilginç bir bilgi oldu. Imu'nun acımayıp direkt Satürn'ün canını alması da çok ilginç oldu bence. İlginç bir sayı genel olarak. Böyle. Sayıyı beğendiyseniz, videoyu beğendiyseniz, kanalı beğendiyseniz lütfen önce videoya like atmayı, sonrasında kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, One Piece'te kalın, bay bay.
ギアセカンド。